Baba, ben bugün Melek annenin yanına gidecek miyim?
Senin bir okulun var Can. Unutma.
Kahvaltınız bittiyse artık hadi hazırlanalım küçük bey. Geç kalıyoruz.
Peki, size afiyet olsun.
Sana da.
Matmazel sinirden köpürünce ben de merdiven altına saklandım. Ama kıl kuyruk beni buldu. Ee, sen niye böyle konuşuyorsun ya? Bir şey mi oldu? Durumlar tatsız. Dayım kayıp. Nasıl? Bilmiyoruz ki. Dün akşam eve gelmedi. Başı dertte herhalde. Polise de haber verdik. Allah Allah, çok merak ettim şimdi. Ya bir daha yapmayacaksın, duymuyor musun? Tamam kardeşim, sonra konuşuruz. Hı? Hayırdır oğlum, bıraksana çocuğu. Sen karışma, sana ne oluyor? Ona mı yetti lan gücün? Niye sana mı yetecekti?
Şşt, çocuklar ne oluyor burada?
O yaptı.
Allah Allah. Ben size kaç kere dedim bu okulda kavga etmeyeceksiniz diye. Sen sınıfa. Siz de gelin benimle. Şimdi...
Ama öğretmenim o yaptı.
Ben bir şey yapmadım, o bana vurdu.
Tamam, şimdi müdür beyin odasında anlatırsınız. Düşün bakayım önüme. Yürü yürü yürü. Yürü hadi.
Baba! Baba!
Oğlum, ne oldu?
Osman abi kayıpmış.
Kayıp mı?
Evet, dün gece eve gelmemiş. Polise de haber vermişler.
Melek, neredesin?
Emniyetteyim. Osman kayıp.
Biliyorum. Atıf müdürle konuştum. Hemen soruşturma başlattılar. Geliyorum ben, yoldayım.
Sağ ol.
Oldu mu?
O.
Tamam mı Eşkal?
Tamam.